Kulna bimen ya Resulallah. Dedi ki ey Allah'ın Resulü, kime karşı samimiyet? Kiminle samimiyet? Kime karşı samimiyet? Kâle buyurdular ki lillahi ve li rasulihi ve li kitabihi ve li e'immetil müslimine ve âmmetihim. Efendimiz öyle buyurdular. Din samimiyettir buyurdular. Oradaki dediler ki ya Resulallah, kime karşı samimiyet? Efendimiz buyurdular ki Allah'a karşı samimiyet. Evet. Osmanlı kalesi vardı. Bana o kaleyi işaret etmişti. Eğer bugün Osmanlı'da olsaydı Filistin'de bu zulümler olmazdı diyordu. Söyleyen Arap. Arapların yöneticileri bizi sevmez. Neden? Despotlar, zalimler, firavunlar. Onun için sevmezler. Ama halkları öyle değildir. Gerçekten öyle değildir. Halkları bize dua ederler. Size ihtiyacı var diyor. Bu ümmetin size ihtiyacı var, bize demiyor. Bu ümmetin size ihtiyacı var. Bir yıl bu millet bu dine bayraktarlık yaptı, yine yapacak inşallah. Evet. Somali'ye gidin, gidiyoruz değil mi? Zaten getiriyorlar evlerinizin içine kadar. Evet, teknolojinin böyle bir güzel tarafı var. Gidenler, gelenler anlatıyorlar. Diyorlar ki, ya orada işte Mısır'dan haram ise Müslüman kardeşiyle 3 günden fazla küs durmak da haramdır. Peki 3 gün niye haram değil? 3 gün kırgınlığını, dargınlığını, bir şeye üzüldüğünü çaktırmak içindir. Onu yaptık, tamam orada bitireceğiz. Çok tanıdıklarımız, bildiklerimiz var. Babasıyla küs, anasıyla küs, amcasıyla küs, dayısıyla küs, arkadaşıyla küs, yıllardır konuşmuyor, gitmiyor, gelmiyor. Bunlar bir Müslümana yakışmaz değerli kardeşlerim. Bakın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sevgili Peygamberimiz diyor, hani 3 günden fazla helal değildi ya, caiz değildi ya. Eğer bu küslük bir yıl devam ederse o kişinin kanını dökmüş gibi olur diyor. Yani onu öldürmüş gibi inşallah selamlaşacağız. Küs olan iki kişiden birisi diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kim önce selam verir ise evet o bütün sevabı almış olur diyor. Ha selam verdi, öbürü selamını almadı. O zaman selam veren, merhaba diyen
الحمد.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber kebiran tekbira.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Velhamdülillahi kesiran tekbira.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Ve subhanallahi bukreten ve asilen tekbira.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'd, fe ya ibadallah, usikum bi takvallahi ve da'ati, innallaha ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. صدق الله العظيم. Muhterem Müslümanlar, rahmet, mağfiret ve bereket mevsimi olan mübarek Ramazan ayını dün akşamki iftarla yolcu ettik ve bugün de bayrama ulaştık. Bayram, Cenab-ı Hakk'ın Müslümanlara ihsan ettiği büyük bir lütuftur. Bu bayramın aziz milletimiz ve bütün